Koray sus. Sus dedim sana, sus. Sus!
Burak! Burak! Sakin olur musun lütfen?
Bırakın gelsin hocam, bırakın.
Sus lan! Sana sus demedim lan.
Burak! Burak! Sus! Burak! Sus! Burak sakin ol dedim.
Ya hocam!
Sakin! Koray! Sen de lütfen artık bir arkadaşının canını yakma.
Hocam benim kimsenin canını yakmaya niyetim yok. Sadece gerçekleri görün istiyorum.
Nedir o zaman?
Biz Burak'la bir iddiaya girdik. İkimiz de aynı şeyi istiyorduk. İddiayı kazanan onu alacak, kaybeden de aradan çekilecekti. Seçimi ben kazandım. Ben. Ama başkan olmayacağım. Hatta iddiadaki ödülden de vazgeçiyorum. Burak arkadaşımızın maskesini düşürüp gerçek yüzünü görmesi gereken insanlara göstermek istedim. Bu kadar.
Gözde. Gözde! Gözde!
Ha oğlum bak bir daha düşün. Okulumuzun sana ihtiyacı var.
Hocam, merak etmeyin. Ben başkan olmadan da size faydalı olurum.
Ha o zaman. Arkadaşlar iki aday da çekildiğinden seçimde sadece iki oy alan arkadaşınız Abidin Tunç okulumuzun yeni öğrenci başkanı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Gözde. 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 Ya bir dursana, beni bir dinlesene ya.
Ya dokunma bana!
Ya beni bir dinlesene.
Sen utanmadan hala yüzüme nasıl bakıyorsun benim?
Ya bırak da bir açıklayayım lütfen.
Ya neyi açıklayacaksın? Sanki ben bir eşyaymışım, bir malmışım gibi benim üzerimden Koray'la iddiaya girdin mi, girmedin mi?
Evet. Ama bunu o istedi.
Sen de kabul ettin. Ya senin gözünde benim değerim bu mu?
Gözde.
Koray kazandı seçimi. Çekilmeseydi ne yapacaktın? Ya beni ona mı bırakacaktın?
Ben asla böyle bir şeye izin vermezdim.
Çünkü benim bir aklım yok. Çünkü benim bir beynim yok. Ben ortada kazananı bekleyen bir ödülüm. Olaya bak ya. Törenle mi göndereceksin beni ona yoksa adresine mi yollarsın?
Ben asla böyle bir şeye izin vermem Gözde. Ben senden vazgeçmem.
İddianın kuralı buymuş ama.
Bak tamam. Biliyorum yaptığım yanlıştı.
Yanlış olduğunu bile bile yaptın yani.
Bak ben Koray'ın gazına geldim, tamam mı? Zaten yaptığım yanlışı anlayıp vazgeçtim. Seçimden çekilmek istedim.
Ya seçimin sonuna kadar hiç mi aklın vicdanın uyarmadı seni? Sen böyle biri misin gerçekten?
Gözde bak tamam, ben sadece Koray'ın gazına geldim. Lütfen sakin ol bak, lütfen yapma böyle. Bu yaptığım çok büyük bir yanlıştı, senden çok özür dilerim.
Sen egonu şişirmek için, kazanma hırsın için kullandın beni. Koray'a ondan daha üstün olduğunu ispat etmek için beni kullandın sen.
Tamam bak özür dilerim. Hatta onun gazına geldiğim için ben bir aptalım.
Evet aptalsın. Kazanan zaten sendin. Ama şimdi benim gözümde Koray değil, sen kaybettin.